Yayından bakacağım bir dakika. Bir dakika yayından bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Valorant videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine Valorant oynuyoruz. Bugün Tuğba ile Umut'u çıldırttım bildiğiniz Yoru ile. Yoru karakteriyle. Baya güzel geçti, zevkli geçti. O kadar iyi değilim hani oyunda ama zevkli geçtiği için paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz, beğenirsiniz. Like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
<laughs> Allah'ım kesin.
Umut neredesin?
Ben mi?
Ha?
A'dayım.
Ben de B'deyim kardeş.
Cidden B'de gibi bu arada. Harbiden B'deymiş. Tuğba abla gel arkamdan. <laughs>
La Tuğba ne alaka ya? Oğlum Tuğba odada görünmüyor. Nasıl başlayınca başlıyor?
Odada, odada değil abi. Odada değil ya zaten.
Ya Tuğba beni şaşırttı ya. Öf. Vermiyorum lan hiçbir şey.
<laughs> Bu da beş yüz lirasına mı abi?
Tuğba'yı gördüm ben. Ha?
Bu da beş yüz lirasına mı?
Ne beş yüz lirası tamam.
Bu da mı beş yüz? Allahu ekber. Gene mi B'desin abi?
Yok.
Ya abi. Ya sen nereye ışınlandın?
Ay. <laughs> Nasıl headshot atamadım ben? Bir dakika.
Sen nereye ışınlandın öyle ya?
Biraz daha B'deyim lan, bomba kırıyorum ha. <laughs> Umut ne yapıyorsun sen öyle? <clears throat>
Tuğba abla öyle.
Nasıl fake attın sana ama? Umut.
Ay, ay. Ama abi ses niye o tünelden geldi? Işınlandın falan, ne yaptın?
Bak bak bak. Ne yapıyor?
Öyle şey bak.
Çok iyi.
Ne silah görmüş olduk, çıkalım.
<laughs> Yine B'deyim, haberin olsun. Gelmek istersen beklerim kardeş. Full B'ye geliyorum ben ya.
B mi?
<laughs> Aynen.
Yani şu an
Aa tipe bak. O da kullanmış. <laughs>
Çok güzel taktik yapmıştım, çok oldu. <laughs> Tuğba abla hani iki yüz elli iki yüz elli kırışacaktık. Arkamda yoksun. A, diyor ki abi adamı öldürdüğünde yukarı bak diyor.
Ha, adamı öldürdüğümde yukarı mı bakayım? Ha.
Yukarıda da bir şey çıkıyor.
Allah Allah. Duvar nerede?
Beytine. Aldım.
Aa. Unico. Unico. Unicorn yazacak da niye yazmamışlar? Unico yazıyor. Unico.
<gasps> Şeyim yok. Silahım yok. Vallahi. Paran var mı?
Umut?
Efendim abi?
Ne yapıyorsun?
İyiyim abi çok şükür. <laughs> Sen adamsın ya. Aa kör oldum.
Kör oldum. Tamam bombayı bir.
Şu an kur. Fake at fake.
Lan!
Abi yapma şu taktiği ya. Yapma şu taktiği ya.
<laughs> Saçmalama bak ya.
Opal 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 aldın mı oğlum? Sağ ol.
Hadi başlıyoruz o zaman.
Başlıyoruz başlıyoruz.
Abi video izleyeceğim mi? Video mu bilmiyorum ki, bakarız ya. Bakacık.
<laughs> Umut ne bottu arkadaşım ya.
Ben ona... Aa.
Lan.
<laughs> Aldım Tuğba abla.
Ha aldım. Şu an aldım.
<laughs>
<laughs> Bombayı çözdü zannettim ya.
Abi getirdin ha bombayı çözüyor.
Ha çözemeyecek.
Kaç kaç opal opal kaç.
Çözemedi. Ay çözdü ya. Abi kill rekoru deyince P U B G sandım. Ha o kill rekoru P U B G'den kalma ya. P U B G'de kill rekoru yapmaya çalışıyorduk da.
Al al sende kalsın. Yayından bakacağım bir dakika. Bir dakika yayından bakacağım.
Diye.
Adama bak ya, gene aynı şeyi yapmış bize.
<laughs>
Abi bunu sen bugün mü izledin?
Niye?
Taktiği.
Yok lan bunu hep yapıyorum lan ben.
Tuğba abla gel sana bir şey göstereceğim, gel gel.
<laughs> Sen mi kör oldun? Tamam.
Lan! Ya yemin ediyorum kolsuzum ya. Vallahi billahi kolsuzum ya. <coughs> Ne kör oldum la. Asıl şu an kör olacak sen geldi.
Hacı beynim durdu ha. Taktik geliştiremiyorum şu an.
<laughs> Taktik biliyor da geliştiremiyor.
İyi, manipüle oldum.
Beyefendiye bak.
<chuckles>
Oğlum telefonla konuşuyorum. Ne diyorsunuz? <laughs> Şaka. Umut. Yazıklar olsun.
<chuckles>
<laughs> Umut.
<chuckles> Abi ben çıkıyorum ya. Yok ben kapattım oyunu ya. Vallahi kapattım oyunu ya. Yok abi ya. Ya bir kere adamla göz göze gelmedim oyun boyunca ya.
Bunlar taktik lan.
Ama o kadar operatör attım lan sana bütün paramla.
Bunlar taktik kardeş.
Ya yok abi ya. Nasıl bir taktik bu?
Gelsene be. Gel gel. Gelsene be. Nereye gidiyorsun?
Nasıl tek attı abla? Nasıl tek attı?
Oğlum gelsene şuraya. Uf. Ben neredesin? Oğlum bir şey yaptıracaktım sana ya. Gelseydin. Bak gene bir yerde doğacak.
A'ya mı gitti?
yüz kırk dört vurdum bak. Canı yok onun. B'nin içinde.
Aa, orada.
Selamünaleyküm.
Ay, nerede oğlum?
Bak canı yok ama. Altı canı var. Lan üflesen ölür.
Bıçak atacak.
<laughs> Kolsuz seni. Altı canım vardı. Ay.
Abi altı canı vardı lan.
Oğlum, siz harbi bot musunuz ya?
Gelsene benimle gel. <laughs>
Bir dakika.
Gel gel. Umut gel.
Yok bıçak yedim abi, tüm moralim bozuldu ya.
Gelsene şuraya.
Tamam geldim.
Bak şu şey girişinde dur. Ko- kiriş var ya şu.
Tamam. Burada.
Hafif daha sağ yap. Azıcık daha sağ yap. Sağ sağ. Bana göre. Bana göre. Bana göre. Bana göre. Sana göre sol.
Sesim geliyor mu? Böyle bir saçmalık mı var? Niye duvar yapıyorsunuz?
Önden bir gitsin de A F K.
Zaten B tek girebilirim.
<laughs> Kanka oraya duvar yapmadım ki.
Allah Allah.
Aman ya.
Böyle şimdi gene.
Geliyor bir yerden.
<laughs>
Işınlanmış gene.
Al.
Yine karnı.
Ya.
<laughs> Kardeş siz harbi bot musun? De seni yeni silahımla vurayım.
Aa, ne aldın abi?
Ha, vuracağım.
Nes Tuğba abla bizim yaptığımız şakayı ciddiye almış Sezar abi.
Tamam.
Discord'dan sana yazmıştım ya.
Kanka ben ilk birebir oynuyorsun sandım. Baktım geldi beni öldürdü.
Birebir oynuyorduk zaten.
Lan birebir oynuyorduk, sen kendi dahil oldun.
Sonra beni öldürdü.
Tipe bak ya.
Ya bırak. Beni geldin öldürdün.
E ne yapayım, oyun nasıl bitecek o zaman? Ve beni öldürdü.
Bana Spike'ı kurup gitseydin. Allah Allah.
Ok.
Bye. Hmm.
Hı, ok.
Hmm. Ok bye.
Ya boş adam, sen ilk elden <laughs> flash mı aldın?
<laughs>
<laughs> Hadi yallah.
Ya Tuğba.
Adamın önüne var ya böyle kuş gibi çıkmışım ya.
<laughs> Doğmanı bekliyordum.
Allah Allah. Normalde doğmazdım ki. Ben dedim sen gelmişsindir o yüzden doğdum. Yoksa doğmayacaktım zaten.
Evet.
Tuğba abla.
Hı.
Nasıl bıçak atabiliriz buna?
<laughs>
Bilmem ki. Hı. Yani o şeyini güzel kullanman lazım.
Ha aynen.
Yani. <chuckles>
Akıl aldığı kişiye bak Tuğba.
<laughs>
Ya bir yürü git. Aa.
Bu hayat var ya gözüm kördü. Yoksa hayatta alamazdın ha. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gelin.
Tamam geliyor. <chuckles>
Yine beyninizle oynayacağım.
Ult ultisi falan mı var?
Yok be ne ultisi. Dörde yedi açık değil ki.
<coughs>
Bilmem. Oş. Burada.
Kim nereden vurdu lan beni?
<laughs>
Sen nereden vurdun beni?
Yukarıdan.
Umut nasıl yerim?
Sen nereden vurdun?
<laughs>
Buz kurmuş oraya. Gitmiş yukarıdan sana bakıyormuş abi, olaya bak.
Hangi yukarıdan?
Tünelin üstünde.
Oğlum ben hiç görmedim ya.
<laughs> Kanka şeye bu sandık var ya, buradaki sandık.
Hile mi açtın lan?
Onun üstüne buz atıyorsun, üstteki pencerelerden görünüyor.
Tuğba abla rush yapma.
Şuradan bot ya. Yemin ederim aynı P U B G'deki botlar gibi ha. Adam vuramayınca böyle oyunun açığını arayan botlar ya.
<laughs>
Oğlum sizin kafanız mı güzel? Sadece B var demedim ben size. Umut sen niye gidiyorsun midden dolanıyorsun?
Vallahi benlik değil, Umut dönüyor.
Aldın mı sesimi? Ama B'deyim şu an abi.
Ama bura B sadece ya, o yüzden.
Hayır, ışınlanacak bir şey yapacak gene.
Ya adam gitmiş midden dolanıyor.
<laughs> Umut.
Tipe bak ya.
Bak Allah belamı versin. Kaç oyun atmışız? dokuz, on beş oyun atmışız. En fazla iki kez gördüm Sezar abi.
<laughs>
Tamam. Oğlum hep görsen ne olacak ki yani vuramadıktan sonra. Dua et görmeden vuruluyorsun. Bir de böyle görüp de vurulsan daha çok rezil olacaksın. Ha şimdi chat diyor ki hani diyor, hadi diyor, hadi Umut görmedi diyor, o yüzden vurdu.
Hadi bakayım.
Umut görmedi o yüzden vurdu. Ee, on dokuz kill'i hiç görmeden vurdu.
Bizim adına mı? Ciddi misin?
Hı?
Gel Tuğba abla. Camper modon.
Korkanın çocuğu olmaz mı?
Yapı modu
Bakayım yeni vandalı nasılmış?
çöpçü.
<laughs>
Aldın mı? A Vandal atsana Vandal'ı. Bak o Vandal'la bak nasıl vuracağım şimdi. Seni seni kendi silahınla vuracağım Sezar abi.
<laughs>
<laughs> Hadi bakayım. Gel Tuğba abla, ben kör ediyorum. Niye taktiği söyledim lan, neyse.
Direkt camper mıyız?
Oğlum Sezar abi şu ışınlanmayı çok iyi kullanıyor ya.
Nereye gitti gene lan?
Ay vurdum zaten, yemin ediyorum var ya.
Dayı ne yaptın dayı?
Lan! Akıl oyunu yapıyordum var ya, soldan ayak gönderecekti, ayak sesi sağdan gelecekti. La Kadir.
Efendim.
Botçukları vuruyorum ya, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Çok.
Bir dakika bak Tuğba abla.
Heh.
Ulan bir sinirlenemedim gitti ha.
Oğlum harbiden deminden beri seni bekliyor sinirlenmeni. Hadi ya. <laughs> Sinirlensene mi?
Ee, Kadir sabahtan var ya dalga geçiyorum.
Sezar abi.
Kadir bir video çıkartmışım, görmen lazım. YouTube'a on numara.
Video mu?
Ha.
Abi şaka yapıyorsun değil mi?
<laughs> Sabahtan dalga geçiyorum ha Kadir bunlarla.
Tamam. Kendime geldim bir dakika.
<clears throat>
Bir daha söyle abi. Bir daha söyle, bir daha, bir daha.
Oo.
YouTube ha?
Oğlum istediğin kadar gel. Sabahtan dalga geçiyorum lan sizle.
Aa tamam tamam. Tamam tamam. Bir dakika ben de bir video çıkarayım da.
Ee,
on iki biziz ama nasıl dalga geçiyorsun abi?
Ne?
Biz on ikiyiz.
yirmi bir kill aldım. Ayıptır söylemesi, öyle dalga geçiyorum.
O iş harbiden ha. Biz nasıl on iki olduk?
on ikisinin hepsinde birimiz ölmüşüz işte.
Bak
Oradan bir on iki almış.
Ya yo, öyle bir şey yok.
Kazandıklarını da say.
üç el boyunca
Işından abi ışından.
Demiyorsun. Gel.
Vurdum kırk.
Gel nereye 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 nereye?
<laughs>
<laughs>
Bu abla hiç hasar vurdun mu?
Evet kırk vurdum. Ama onu yapmasan var ya vururdun o.
Bombayı kuracağım bugün.
Aa, bombayı ben mi kuruyorum? Ben de bomba kurmasını bekliyorum. Saçmalığa bak ya.
<laughs>
Ya böyle bir şey yok ya.
Aleykümselam, iyi günler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Ben keşke adımı Umut yapmasaydım ya. Trenik yapıyor derdik.
<laughs> Aynen, yine training modu gibi alıştırma yapıyorum ya sizin gibi botlarla.
Ne diyor bu Umut?
Vay be Tuğba abla.
Hiç gaza gelmiyor oğluma.
Bu hallere düşecek miydik ya?
Gaza gelsene. Hı?
Yok, Sezar abi hırs yapamıyorum, bilmiyorum yani.
Ay.
Kursana abla. O silah atmıyor.
Oha! Tuğba'ya bak. Ay, öldüğüm insana bak.
Yeter bu kadar trenik abi.
Öldüğüm insana bak. Ay.
Ay. Kardeş asolistler gibiyim son anda çık.
Ya bırak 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 bu ayakları bırak. Hadi.
Adam ne trenik yaptı lan.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı. <laughs>
Şaka mı yapıyor abi?
Yo ama girişi de yapıyorum.
Atmayacaksın değil mi abi?
Bir dakika.